Sürekli geçmişi mi düşünüyorsunuz? Geleceği sürekli analiz etme ihtiyacı mı duyuyorsunuz? Olası tehlikeler hakkında senaryolar yazıp yeni planlar mı yapıyorsunuz? Ben Kübra Keserci. Çayınız kahveniz hazırsa gelin sizle overthink hakkında biraz sohbet edelim. Öncelikle overthink'in ne demek olduğuna bir bakalım. Overthink dediğimiz eylem, zihnimizin geçmiş olayları tekrar tekrar analiz ettiği ya da gelecekteki olası senaryoları aşırı derecede hesapladığı bir durumdur. Peki neden overthinkliyoruz? Çok basit bir şekilde baktığımızda, bunu fiziksel açıdan ele aldığımızda aşırı düşünme dediğimiz eylem beynimizin hayatta kalma mekanizmalarından biri. Yani evrimsel olarak insanlar tehlikeleri önceden tahmin etmek ve çözüm üretmek için analiz yapmayı programlılar. O yüzden biz de hala aynı şekilde tehlikelerden korunmak için böyle bir şekilde programlanmış bulunuyoruz. Ama modern dünyadaki tehlikelerden korunma ile eski dönemlerdeki tehlikelerden korunma biraz daha farklı. İlk önce şuna bakalım o konuya gelmeden önce. Beynimizin içinde ne oluyor? Beyin bir tehlike algıladığında beyindeki önce amigdala dediğimiz kısım uyarılıyor. Bu da bu tehlikeyi çözmek için prefrontal kortekse bu tehlikeyi gönderiyor. Diyor ki bir sorunumuz var. Hadi gel bunu halledelim. Prefrontal korteks dediğimiz yer ise beynin düşünme eylemini gerçekleştirdiği bölge. Şimdi eğer gerçek bir tehlike ya da tehdit varsa prefrontal korteks buna bir çözüm buluyor ve sorunu çözmek için adım atıyor. Ama gerçek bir tehlike yoksa orada overthinking başlıyor. Neden? Çünkü çözüm bulamıyor. Çözüm bulmak için analiz yapmaya başlıyor ve kısır döngüden çıkamıyor. Çünkü analizler işe yaramıyor. Peki neden? Burada şundan bahsetmemiz gerekiyor. Avcı toplayıcı toplumları düşünün. Binlerce yıl önce atalarımız mağarada yaşadıklarında bir hışırtı duydukları zaman bunu bir tehlike olarak algılıyorlardı. Çünkü gerçekten orada yırtıcı bir hayvan olabilir ve hayatta kalmaları için de bununla ilgili düşünüp analiz yapmaları gerekiyor. Orada bunu umursadıklarını varsayarsak muhtemelen hayatta kalamayacaklar orada bir yırtıcı olması durumunda ve bu sebepten dolayı ise çok fazla nesiller devam etmeye de bilirdi. Böylelikle tehditleri algılayıp bunlar için planlar yapıyorlardı. Fakat şöyle bir durum var ki modern toplumlarda geçmişteki gibi tehlikeler daha az. Yani bir kaplanın sizi öldürmesi çok olası değil ama eski zamanlarda bu çok daha olasıydı. Tabii ki şu anda daha farklı tehlikeler var ama o zamanki tehlikeler daha somut ve daha hayatta kalmaya yönelik tedbirlerle birlikte insanlar hayatta kalmaya çalışıyordu. Ama şimdi bizim tehdit olarak algıladığımız şeyler bir kaplanın bizi öldürmesindense sosyal ortamlarda nasıl göründüğümüz, beğenip beğenilmediğimiz, bir şeyi başarıp başaramayacağımız ya da önemli bir işi yapıp yapamayacağımıza dair endişeler ve düşünceler. Aslında olay da burada başlıyor. Artık bizi yemeye çalışan bir yırtıcı yok geçmişteki gibi. Ama zihnimiz her küçük belirsizliği tehlike olarak algılıyor.
Bu sefer amigdala algıladığı tehlikeyi prefrontal kortekse gönderdiğinde prefrontal korteks tabii ki çözüm üretmeye çalışıyor. Fakat gerçek bir tehlike olmadığı için sorunu da çözemiyor. Gelin overthinking'in çeşitlerine bir bakalım. İki kategoriye ayırıyoruz burada. Bir tanesi geçmiş odaklı aşırı düşünme, rumination, yani zihinsel geviş getirme dediğimiz bir nokta. Bu tür aşırı düşünmede genellikle geçmişte yaşanan olayları tekrar tekrar zihinde oynatıyoruz. O gün onu söyleseydim. Bak o bana onu yapmıştı, onu söylemedim. Uf, aptal gibi göründüm ya. Keşke deseydim. Gece yatmadan bunu düşünüyoruz. Belki saat 2 oluyor, 3 oluyor ve biz bunları geçmişi düşünmekten uyuyamıyoruz. Ya da o hatayı yapmasaydım hayatım çok farklı bir yerde olurdu. O iş teklifini kabul etseydim. Ya da o gün oraya gitmeseydim şu an çok farklı şeyler olurdu gibi gibi. Bunlar bizim geçmiş odaklı aşırı düşünmelerimiz. Bu düşüncelere baktığımızda bunlar genellikle pişmanlık ve suçluluk duygusuyla bağlantılı oluyor. Beyin burada şunu yapmaya çalışıyor. Geçmişi detaylı bir şekilde analiz ederek benzer hataları gelecekte yapmamaya çalışıyor. Fakat bu çok fazla olduğunda artık overthink oluyor ve kişiye zarar vermeye başlayan bir noktaya evriliyor. Bir diğeri gelecek odaklı aşırı düşünme, yani worrying dediğimiz endişe durumu. Burada da diyelim ki bir iş görüşmesine gireceksiniz ve ya iş görüşmesini batırırsam, ya saçma bir şey söylersem, ya o gün hasta olursam, ya kıyafetim beğenilmezse, şöyle olursa böyle olursa gibi gibi daha olmamış, somut olmayan bir şey için kaygılanma durumu. Burada da aslında temel problem şu: kontrol edemeyeceğimiz şeyleri kontrol etmeye çalışıyoruz. Çünkü beyin belirsizliğe tahammül edemiyor ve geleceği garanti altına almaya çalışıyor. Çünkü kendini korumak istiyor. Bu yüzden sürekli analiz yapıyor. Ama şunu bilmek gerekiyor. Gelecek belirsiz ve ne yaparsanız yapın, ne kadar analiz yaparsanız yapın, geleceği %100 kontrol altına almak imkansız. Bu yüzden de yine overthink dediğimiz eylem ortaya çıkıyor. Burada şundan bahsedelim. Korku ve kaygının farkı bence çok önemli olacak bu konu için. Korkunun gerçek bir nesnesi vardır. Yani avcı toplayıcı dönemde ormanda duyduğumuz hışırtıdaki eğer kaplansa, kaplan bizim gerçek korku nesnemiz. Yani ortada korkabileceğimiz somut bir nesne var. Kaplan. Fakat kaygıda durum daha farklı. Gerçekten somut ve gerçek anlamda bir korku nesnesi yok. O yüzden de aslında kaygı oluyor. Mesela bir sınava gireceksinizdir ve o sınavda kaybedeceğinize dair bir kaygı duyarsınız. Bu korku değildir. Çünkü o sınavda henüz kaybetmemişsinizdir ya da kaybedeceğiniz kesin değildir. Korkuyla kaygıyı bu ayırıyor aslında. Korku sağlıklı bir duygudur. İnsanların hayatta kalmasını destekler ve bu mekanizmayı tetikler. Fakat kaygı da insanları sürekli endişelendiren ve insanlara faydalı olmayan bir duygudur. Bu sebeple gelecek odaklı aşırı düşünmede kaygıyı beraberinde getirebiliyor. Çünkü henüz somut bir nesnesi yok. Kaygı overthinking'i tetiklerken overthinking de kaygıyı tetikleyebiliyor. Peki aşırı düşünme beynimizde ne gibi etkiler yaratıyor? Şimdi aşırı düşünmeye baktığımızda sadece zihinsel bir süreç olmadığını görüyoruz. Aynı zamanda beynimizin kimyasını da etkiliyor. Peki bu nasıl oluyor?
Kaygıyı arttırıyor. Çünkü beynimiz sürekli bir şekilde tehdit algıladığı için stres hormonu olan kortizolü arttırıyor. Düşünün, sürekli bir tehdit hissediyorsunuz ama gerçekten bir korku nesneniz yok. Uyku problemlerini arttırıyor ki biliyorsunuz herkes bundan bahsediyor. Aslında çok rutine bağlayan ve sürekli yapılan bir şey olduğu için uyku çok dikkate alınmasa da ne kadar önemli olduğunu uzmanlar sürekli söylüyorlar. Ne kadar az uyuduğumuz, ne kadar kaliteli uyuduğumuz bütün yaşantımızı, vücut sağlığımızı ve ruhsal sağlığımızı çok fazla etkiliyor. Beyin sürekli aktif olunca overthinking sayesinde gece yatarken de beyin kapanmıyor ve bu sefer de uykuya geçemiyorsunuz. Bir diğer sıkıntı karar vermeyi zorlaştırıyor. Çünkü geçmişte yaptığınız hataları düşünüyorsunuz. Onları sürekli analiz ediyorsunuz. Geleceği de analiz ediyorsunuz yapmamanız gerektiğine dair. Bu sebeple ya yanlış yaparsam korkusu da karar vermeyi de zorlaştırıyor. Belki birçok insanın yaşadığı diğer bir sıkıntı ise tükenmişlik hissi yaratıyor. Çünkü beyin sürekli çalışıyor ve beyin çalıştığı için sürekli enerji tüketiyor. Bu da insanlarda mental yorgunluğu getiriyor. Mesela çok fiziksel olarak yorulan bir hayat yaşamıyor olabilirsiniz ama mental yorgunluk hissettiğinizde birçok fiziksel yorgunluğa bedel olacak şekilde hissiyatlar yaşıyor olabilirsiniz. Peki bu overthinking dediğimiz şey neyden tetikleniyor? Onlara bir bakalım isterseniz. Mükemmeliyetçi olan insanlarda overthinking'in çok tetiklendiğini görüyoruz. Neden? Her şey mükemmel olmalı düşüncesiyle yapmadığı, yapacağı ya da geçmişte yaptığı şeyleri bile analiz ederken çok fazla düşünüyor ve mükemmel olması için çok fazla çabaya giriyor. Bir diğeri belirsizlik korkusu. Az önce de konuştuk. Beyin bilinmezlikten nefret ediyor. Çünkü kendini koruması için belli şeyleri bilmesi, öngörmesi gerekiyor. Bu yüzden de beyin sürekli geleceği kontrol etmeye ve hayatta kalmaya çalışıyor. Bu da sebeplerden bir tanesi. Geçmiş travmalar da çok önemli çünkü insanlar geçmişte gerçekten hayatlarını büyük ölçüde etkileyen şeyler yaşadıklarında bunların tekrar olmasını tabii ki istemeyecekler. Bu yüzden tekrar tekrar düşünüp geçmişte ne farklıydı ya da şu an neyi farklı yapabilirim, bunu nasıl engelleyebilirim diye daha fazla düşünmeye eğilimli olabiliyorlar. Peki güzel, aşırı düşünmenin ne olduğunu öğrendik. Kendimizde var mı biraz onu da keşfetmiş olduğumuza inanıyorum. Peki bunu nasıl durdurabiliriz? Yani bu tabii ki uzun bir süreç. Bunu hemen durdurmak çok kolay bir şey de değil. Ama birkaç deneyebileceğimiz yol olduğunu da söyleyebilirim. Hadi gelin bu yollar hakkında da biraz konuşalım. İlk öncelikle şunu soracağız. Düşünüyoruz. Evet, çok fazla bir şey düşündük. Diyeceğiz ki bu bana yardımcı oluyor mu? Yani ben şu an bunu çok fazla düşünerek kendimde kaygı yaratıyor muyum? Uykusuz kalıyor muyum? Beni kötü hissettiriyor mu? Bunu fark ettiğimiz anda kendimize dur dememiz gerekiyor. Evet, artık şu an overthink yaptığımın farkındayım ve bunu durduruyorum.
Bunu sözel olarak söylemek de çok iyi gelecektir bu arada. Bir diğer etkinlik ise ben çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Zihinsel günlük tutmak. Yani o gün içerisinde aşırı düşündüğünüz şeyleri bir deftere yazın. Onları koparın, yırtın, bir suya bırakın, atın ya da yırtın ya da buruşturun. Bir şekilde yok edin. Ve şunu söyleyin. Evet, ben bunları düşündüm. Artık bırakıyorum ve kaldırıyorum. Bu düşünceleri fiziksel olarak da kağıdı yırtarak, atarak ya da suya bırakarak yok ettiğinizde de sembolik bir yok etmeyle zihninizde de yok etmiş olabilirsiniz. Bunu sürekli tekrarlarsanız eğer size iyi gelebilecek bir etkinlik olabilir. Overthinking için zaman belirleme etkinliği de çok güzel etkinliklerden bir tanesi. Eğer gün içerisinde geniş aralıklarla, yani günün neredeyse çoğu bölümünde çok fazla düşünüyorsanız kendinize günlük 15 dakikalık bir aşırı düşünme saati belirleyin. Ve deyin ki bu süre içerisinde ne kadar şey düşünebilirsem düşüneceğim. Yani bütün overthinkinginizi o 15 dakika içerisinde yapacaksınız. Sonra süre bitince de bırakacaksınız. Diyeceksiniz ki evet, bugün overthink saatim bitti. Bu kadar. Ertesi gün overthink yapmanız gerekiyorsa yine belirlediğiniz 15 dakika içerisinde yapabilirsiniz. En kötü senaryoyu kabul etmek yine bir başka yolumuz olabilir. Yani diyelim ki bir durum var ve bu durumla ilgili çok kötü senaryolar çıkabilir. Diyelim ki bir sunumunuz var. Kendinize şunu sorun. Mesela kaygılandığınız şey sunumu kötü yapmak, başarısız olmak. En kötü ne olur? Yani sunum çok kötü geçti. En kötü ne olur? İşte patronum bundan hoşlanmaz. Peki tamam, patronum bundan hoşlanmadı. En kötü ne olur? Bana olumsuz geri bildirim verir. Peki olumsuz geri bildirim verdi. En kötü ne olur? Yani beni kovacak hali yok. Ben de bir dahakinde dikkat ederim. Peki sorun çözüldü. Yani aslında baktığınızda çok olumsuz sonuçlar doğurabilecek gibi duran şeyler en kötü ne olurla dibine kadar indiğinizde o kadar da kötü görünmeyecek. Bir diğeri bilinçli dikkat dediğimiz mindfulness uygulamaları. Birçok uygulaması var. Bunları internetten bakabilirsiniz ya da başka bir podcast'te bunlar hakkında da konuşabiliriz. Ana odaklanmak. Zaten overthinking dediğimiz şey ana odaklandığınızda ortada olmayan bir şey. Çünkü ya geçmişi düşünüyorsunuz ya geleceği hesaplıyorsunuz. Bu sebepten dolayı ana odaklandığınızda ikisini de bırakmış oluyorsunuz. Zaten en büyük sıkıntımız ana odaklanmamak. Geçmişe bir daha dönemeyeceğiz. Gelecek gelecek mi belli değil. Hani bir söz vardır ya, hayat bir gün o da bugün. Kesinlikle öyle. Peki ana nasıl odaklanabiliriz? Bununla ilgili bir tane etkinlik önereyim. Bulunduğunuz yerde daha önce fark etmediğiniz bir şeyi fark etmeye çalışın. Mesela işte duvarlara bakın, etrafa bakın. Burada şu leke varmış, daha önce görmemiştim gibi daha önce fark etmediğiniz şeyleri fark etmeye çalıştığınızda ana ve bulunduğunuz yere odaklandığınız için geçmiş ya da gelecek düşüncelerinizi o an düşünmeyeceksiniz ve daha sonrasında bu düşünceleri o anlık kafanızdan kovuşturmuş olacaksınız. Bunu daha çok tekrarladığınızda muhtemelen geçmiş veya gelecek hakkında düşünceleriniz de azalacaktır. Overthinking hakkında genel olarak konuştuk, neler yapabileceğimizi söyledik. Umarım bu podcast size faydalı olmuştur. Overthinklemediğimiz günlerde görüşmek üzere. Sevgiyle, saygıyla kalın.